Merhaba arkadaşlar, bugün tekrar Happy Wheels oynuyoruz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Devam edeceğim. Geçenki oynadığım gibi. No, no, no. Az önce bir Enes abimin montajını izledim. Montunu al ve helaya git. Ne, ne, ne. <laughs> Aklıma onlar geldi. Aa, eski günler yok mu? Daha şu kadarken Enes Patus abimizi izlerdik. Ay ay, bakalım. Bu en çok oynananlar. Geçen sanırım en çok reytingi e, oynamıştım. Şimdi en çok oynananları. Gene baba oğul. Baba oğul, evet. Oğlumuzu, oğlumuzla parkta gezeceğiz. Burası bir galiba kayak parkı. No no no. Oğlum, oğlumla dans, oğlumla geziyorum. Oğlum, oğlum babacığım neler yapıyor oğlum. Oğlumla tek başıma kaldım, artık bir dulum. O o o, tek başıma kaldım, ne dulu, artık bekarım. Ben bir bekarım ve kazandım. <laughs> Oğlum öldü ya. Ya bu karakterin oğlu hemen ölüyor ya. Dayanmıyor. Bakalım. Şunu oynayalım. Ee, hiç hikayeli okuyasım yok. Normal. Eğlenceli olsun. Bunu bunu oynamadık değil mi? Ha, bunu oynadık. Şuna geçelim. Aha, yine bir baba oğul. Bu sefer oğlumla gene geziyorum. Oğlumu aldım. Evet oğlum, hadi hayatta kalacağız. Yaşayacağız oğlum. Hadi bakalım. Hop. <gasps> Bak çocuk. Ya çocuğa bakarken öldüm. İçime dişler girdi. Bu ne? <laughs> Tamam oğlum bak. Seni bu sefer hayatta tutacağım, tamam mı? Ölme. Oğlumla geziyorum. Etraf enkaz. Enkazlar içinde. Enkazlar içinde. Oğlumla geziyorum. Oğlum. Oğlum. Hadi. Oğlum dur. Hayır. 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 Oğlum. Öldün. Hadi bu sefer yapacağım. Bu sefer çok dikkatli oynuyorum. Evet. Hadi. Yapabilirim. Evet. Odaklandık. Full odak. Na, ne oluyor? Oh! Dur! Hayır! Hayır!
Başaracağım. Hadi be. Hadi başarayım. Montunu giy. <laughs> Yapabilirim ya. Niye, niye, niye olmuyor? Kolum kırı... O önemli değil. Ko na kol nakli yaparız. Tıp çok gelişti. Sıkıntı yok. Kol nakli yapılır bence. Hadi oğlum. Oğlum yaşıyor. Benim, benim ne halde oldum? Hop! Hareketi kes. Her baba yapamaz. Oradan dolanmaya gerek yok ya. Dümdüz şöyle. Basitinden. Tek kolla o oynuyorum. Evet. A. Kazandım sayıyorum. Bence kazandım. <laughs> Yani bu biraz haksızlık. Gerçekten bu haksızlık yani. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben geçtim burayı. Tamam mı? Ben burayı geçtim. Bunu oynamıştık. Aa, Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba ve cinlere hediye vermeye gidiyor. Woo! Orada çalışmayan bir cin vardı. Allah, her yer patlıyor. Gidiyoruz. Au. Aa, uçuyor la bu. Bunu bunu kullanmayı bilmiyordum. Cinler, köle cinler, yürüyün. Help me, yo yo, yardım yok. Bütün cinler gebersin ama bu space ne oluyor? Ölüyoruz. Bir dakika. <laughs> Ama bunların uçtuğunu bilmiyordum. Şimdi daha iyi olacak, merak etmeyin. Köle cinlerimi acı dolu halleriyle orada uçmamam gerekiyor. Tamam. Cinler yürüyün. Çalışın cinler. Oh shit. Oh, cinlerim yok artık. Olsun. Cinleri kim ister? Kendi kendine giden süper büyülü. Oh! Cinlerin canı cehenneme. Ellerimi kollarımı ileri geri yapıp geçeceğim bölümü. Cinlerin canı cehenneme adamım. Cinlerin canı cehenneme. Evet. Bakalım bu abimizi oynayalım. Hu. Atlayacağız aşağı belli. Nasıl atlıyorduk? Z. Evet, arabada gidiyoruz. Allah! Allah! Önüme bak bak. Adamı blokaj yaptım. Sıkıntı yok. Hayattayım, hayattayım. Hiç sıkıntı yok. Herkes öldü, ben yaşıyorum. Herkes öldü bak. Hop. Geçtim ya bak. Taktiği görüyorsun değil mi? İnsanları kendine siper ettiğin zaman bu tarz oyunlarda win. İnsanları siper ettik kendimize. Sıkıntı yok. Her şey hesaplı. Her şey hesap ve kitap dahilinde. Merak etmeyin. Burada zenci bir abimiz var. Çim biçici biliyorsunuz. Do, don't move. Help. Tam hareket etmiyorum.
Ee bir şey olmuyor. <laughs> Hareket edeceğiz. Ediyorum. Hayır. Öldürdü. Şerefsiz. Şerefsiz. Nasıl öldürürsün onu? Buraya gel. Çim biçici abinin gücünü göreceksin. Buraya gel. Şerefsiz. Şerefsiz buraya gel. Al. Oh my god. Oh shit. Oh. Götüm. Götüm acıdı. Wipeout. Oh. Hadi Pogocu abi. Wipeout'sa. Wipeout. Wipeout. Ne izlerdik be? Ne izlerdik be? Hatırlıyorsunuz mu? Ben çok izlerdim. Asuman Kraliçe miydi neydi de. Bu bununla oy- oynanması gereken bir şey mi acaba? Bu neyle oynanır? Bence bu en güzel bununla oynanır. Wipeout. Hadi bakalım. Aa, yumruk duvarı. Yumruk duvarı geçebilir miyim? Yumruk duvarı hop. Yumruk duvarından geçtik abi. Hop zıp zıp toplar. Hadi bak. Ama bir şey söyleyeyim mi bak, bunu buraya koymak adamlık değil yani. Gerçekten değil. Ya acaba şöyle mi atlamam mı gerekiyor? Olabilir mi? Olma ihtimali kaç? Şöyle. Ama buradan geçemem ki atlasam. Şu buradan geçilmez. Ya bunu hangi hero ile yaptı belli değil. Orada koymamış, bize seçtiriyor ya. Manyak. The Office. Evet, oğlumla minnacık oldum. Düğmelere klavyenin üstünde geziyorum. Düğmelere basıyorum. Oh yeah. Hop. Kafama kocaman telefon düştü, kolum bacağıma. Ölüyorum. Ama hala bacağım çalışıyor. Oradan gitmeyeceğim ki ben. Oh. Dur bir dakika. Bir iyileşelim. Oğlumla minnacık oldum. Geziyorum. Ben ben geziyorum. Hop. Şuradan hemen hop şey yapmadan aşağı. Hadi bakayım. Ananı avradını, bu neye çarptık ya? Ben bir kağıt parçasına bütün vücudumu parçaladım mı az önce, buruşmuş bir kağıt parçasına? Galiba öyle. Hayır hayır hayır. Hayır. Ah! Sıkıntı yok. Hallettim. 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 Bir kolum kırılmış olabilir ama biliyorsunuz tıp çok gelişti. Hallederiz. Yapıştırırız onu.
Oh shit. Oh. Artık bak daha kolay geçtim. Hesaplı. Sadece bacaklar yeter yani. Biz bisikletçi adam değil miyiz? Her yere bisikletle gidiyoruz zaten. Bu adamın hayatında sadece bacakları olsa yeterli yani. Oğlum büyüyünce yemeği ağzıma verir benim. Doyarım. Sıkıntı yok. Hallederiz. Oh shit. Ya tıp çok gelişti. Kafamı böyle alıp yapıştırırsak bence yaşayabiliriz yani. <laughs> Ne diyorsunuz? Yani tıp çok gelişmedi mi arkadaşlar? Bence kafamı alacağım. Oradan yapıştırsam. Yani bence yaşan yaşayabilirim yani. Bilmiyorum, yaşayamam mı? Oh. Bu ne? Iron Man olmuşum. Oh shit. Woohoo. I am Iron Man bebeğim, gel buraya. Gelin lan hepiniz, hepiniz gelin. Bebeğim, hepinizin ağzına vuracağım. Buraya gel roket atarlı. Hadi bakayım hop. E kaçtı. Kovala. Hadi. Girdik, sıkıntı yok. Ona yetişeceğiz. Merak etmeyin. Oh, come V S. Come V S, evet. Oo, e nasıl öldüreceğim ben bunu? Nasıl öldüreceğim? Vurmuyor. Aa. Oyunu kapattım yanlışlıkla. Hayır! Oyunu kapattım. Nasıl bu kadar salak olabilirim?
I don't wanna tie you up now.
Right first C T R L.
I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down.
Neyse arkadaşlar. Bunu beceremedik.
Crazy. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot.
Neyse. Bu da böyleydi. <laughs> Biraz mallığıma geldi. Kapattım <laughs> oyunu. Sıkıntı yok. Yani bu oyun bence çok zevkli. Beğenirseniz, devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like ve yorum atın. Başka oyunlar da oynayacağım, merak etmeyin, sadece bununla kalmayacak. Sadece bunun bir seri olmasını istiyorum bu oyunun. Ve kısa videolar çekiyorum, daha uzun videolar da çekerim. Ee, umarım beğenirsiniz.
Right before I go.